Aydınlatırız karanlık bulutları.
Bugün Gümüşhacıköy Doğa Severler Grubu olarak atamızı anmak üzere 10 Kasım 2025 tarihinde Gümüşhacıköy Tavşan Dağı yaylalarında 1881. metrede saat 9'u 5 geçe atamızı saygı duruşuyla andık. Çocuklarımıza da bu bilinci kazandırmak için çocuklarımızla birlikte bu yürüyüşü gerçekleştirdik. Atatürk sevgisini ömür boyu taşımaları dileğiyle yürüyüşümüzü devam ettirdik.
Bugün 10 Kasım 2025 Atatürk'ün 87. ölüm yıl dönümü. Gümüşhacıköy Doğa Severler Grubu olarak ilçemizin Tavşan Dağı mevkisindeki yaylalarda atamızı anmak istedik. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, geçmişte ülkemiz için, bu topraklar için, bu cennet vatan için şehit olan, gazi olan insanlarımızı da rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Atam, ilkelerinin bekçisiyiz. İnkılaplarının bekçisiyiz.